Fakir yenilmez, Herobrine ezilmez. Kılıçlar çekildiyse savaştan dönülmez. Fakir yenilmez, Herobrine ezilmez. Enes ve zenginin yanımızdan hiçbir zaman gi- e, gitmez. Fakir yenilmez, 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 yenilmez. Fakir yenilmez, Herobrine ezilmez, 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 ezilmez. Fakir yenilmez, Herobrine ezilmez. Kılıçlar çekildiyse savaştan dönülmez. Fakir yenilmez, Herobrine ezilmez. Enes ve zengin yanımızdan hiçbir zaman gitmez. Fakirin ganimeti elinde, ganimeti elinde ama parası yok cebinde. Hangi düşman durabilir fakirin önünde tahtalı köyde? Fakir yenilmez, Herobrine ezilmez. Kılıçlar şekilliyse savaştan dönülmez. Fakir yenilmez, Herobrine ezilmez. Enes ve zengin yanımızdan hiçbir zaman gitmez. Fakir yenilmez, Herobrine ezilmez. Kılıçlar şekilliyse savaştan dönülmez.